Çocuklu olsun dedim ya.
Ya göremiyorum amına koyacağım. Aha.
Ana az kalan alan gaz alan. <laughs> Geç şuraya orospu.
That's all. Oğlum bu acayip top oynar ama.
Sen ha şimdi Apo'yu izlesen gülmekten altına sıçarsın ya.
Niye? Yayın aç da bakayım.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Gol.
Uzattım ama.
Barış'a sıkıntı.
Göster herkese gerçek yüzünü.
Göster onlara gerçek alevi.
<laughs> Gerçek götünü.
Hoş tapo. Ne edecekti lavuk?
Ne oluyor lan? La beni ezdi ya.
Yat right. Öldüler mi?
Yok.
Yok. Şimdi öldüler.
Öldü.
Yete yazamıyoruz değil mi bu oyunda? Amına koyayım.
Duyuyorum kardeşim, duyuyorum.
E salla daha bombayı.
Bilmiyorum amına kodumu çocuğu. Mal mısın ya Mertcan?
beş beş.
beş beş.
Öyle desene oğlum.
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Ana kim? Neredesin? Nerede? Nereye yattın? Amına kodumun oğlu. Benim eve araştı.
C dört. Kaan çık oradan. Uzaklaş, evden uzaklaş. Çok kötü patlayacak.
O üst kattayım, en arka odada.
Tamam.
Lan beni kaldırın now.
Yara beni alabilecek misin?
Öldü. Kazandık.
Amin. Amin.
Bu, bu hile mi şimdi? Bu ne ya? Evde yatıyorum ben amına kodum oğlu. Molotof ne varsa attı bana orospu çocuğu.
Ya kardeşim ben ne yapayım daha ya?
Kardeşim bir bomba daha geleyim.
<laughs>
<laughs> La siz ne yapıyorsunuz hala burada?
Apo.
<laughs> Apo, Apo takla atmış.
Öldük öldük.
O kadar az ki piçin.
Tamam. Ben ben öleceğim. Öleceğim.
Ben de Bahadır ben de öldüm ya.
Öleceğim.
Çık lan amına kodum, ben gireceğim. <laughs> Küs saçlı bir altmış altı mine gördü dalgayı dedi malamine.
La beni bırak. Şunu yardım edin.
Gel gel gel.
Camdan aşağı at.
Eşeği ahıra götürüyorum. Göte bak. <laughs> Sandalet giymiş ayağına. Evde koşuyor, evin arkasına gitti. Benim düşmandan çok kan vuruyor. Kaskımı kırdı amına koyayım ya.
Ya kardeşim kafan takıyor mu ya?
Takamıyorum ki, kırdın kaskı. Dın.
Ding, ding, ding,
Dın dın
Dönünün.
ding, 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 ding.
dın.
Ya git Apo'yu kurtar koş. Apo yaşıyor koş.
Tamam oğlum sakin olur musun biraz?
Emoç. Emoç.
Ses duydum. Aa amına kodumun oğlu.
Ana Apo sürüyor değil mi yaraydık ya? Oo.
Seni ben daha kötüyüm ya.
Apo'nun en az iki kili var şimdi.
Karşı adamlardan değil mi?
Fren Friendly fire ama.
<laughs>
Ha. Dememe kalmadı ki.
Ben o yüzden yayan yine geldim direkt.
Ya orospu çocuğu bu ne?
<laughs> Bu azdı arabayla gidiyor. Araba gitmiyor ki.
Araba gitmiyor.
Neyi var Kaan'ın?
Gel gel.
Ne yok ki bak.
İbne, İbneliğini dışa vurmuş.
İbne Kaan pankartı. İbne Kaan pankartı.
Ya o kadar pusmuyor, bu kadar korkuyorsan girme amına kodumun. Girme ya. Korkuyor lan, korkuyorsan oynama amına kodumun oyunu.
Ya o.
<laughs> Sen niye
Ramın kırma kolu.